Selamünaleyküm. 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 Şimdi biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçim arefesinde devamlı böyle on numara bir tane mutfak bulmuşlar prodüksiyon firmasına. Ona da elli milyon mine para vermişler ha. elli milyon o mutfaktaki çekimleri yapan firmaya verdiler. Böyle soğanı alıyordu, geçiyordu karşımıza. Ondan sonra sağ olsun Selvi Hanım da arkada börek açıyor. Ayşe kadın fasulye ayıklıyor. Böyle çok güzel bir tiyatro hazırladılar bize ve aylarca bu tiyatroyu pişirip pişirip önümüze koydular. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisi değildir. Halkın partisiymiş gibi görünen bir partidir. Şu fotoğrafları veren adam İstanbul'da otelde bir gecesi bilmem yüz yirmi bin lira mı yüz elli bin lira mı olan otel odasından bize fakirlik edebiyatı yapıyordu. Bak, Kemal Kılıçdaroğlu bu tiyatroyu bize izletti değil mi? Sonra biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu nerede gördük? Burada on numara masada oturmuş tatil yapıyor. Şimdi buna baktığın zaman bu acaba köye mi gitti bu? Kastamonu'ya veyahut da memleketi Tunceli'ye falan mı gitti orada? Çünkü açı çok dar. Ya gerçi güzel böyle Şam'dan tarzı şeyler var. Servis şeyleri var orada, tabakları var. Değişik değişik ama buradan da yine bir şey çıkmıyor. Kurabiye bildiğin, bizim de bayramda evde kurabiye vardı. Mavi örtü, ne olur, okey masası örtüsü gibi. Orası da normal. Hani gözlük biraz pahalı olabilir. Şimdi bu fotoğraftan çok bir şey anlaşılmıyor ama biz bunun nerede tatil yaptığına bir bakalım. İşte tatil burası. Evindeki mutfaktan bize patates, soğan duyarı kasan Kemal Kılıçdaroğlu'nun tatil yaptığı yer burası. Ondan sonra buralar bu villalardan kiralıyorlar. Korumalarını ayrı kiralanıyor. Ondan sonra buranın da şeyi ne kadardı? Biraz bir bakmıştım onu. üç yüz bin lira mı? üç yüz on bin lira mı ne? Geceliği mi? üç yüz on altı bin lira geceliği. Yani eski parayla üç yüz on altı milyar mı? Yani burada mesela beş gece kalacağına gidip bir tane daire alabilirsin İstanbul'dan bir yerden, değil mi? bir buçuk iki milyona bir tane daire alırsın orada. beş gece burada. Peki bunun parayı kim veriyor abi? Hı? Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu para ödeniyorsa Cumhuriyet Halk Partisi bir kamu kuruluşu ve devlet veriyor parasını. Milletin parası o Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki. Buranın parasını kim veriyor? Al sana soru. Kim veriyor buranın parasını? Şey olabilir ama mesela tesis sponsorluk yapmış olabilir. Hani gel buraya Kemal Bey, burada tatil yap, bir iki tane de paylaşım yaparsın. İşte yok, o influencer'larda oluyordu. Bunda olmaz o. Ama gerçi bu tesis şu anda bayramdan beri iyi reklam yaptı değil mi Uğur? Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da şimdi demokrat dedi. Adamın parası yok. Adamın fotoğraf verdiği mutfağı biliyorsun. Şimdi o adamdan sen üç yüz on altı bin lira geceliğine nasıl para isteyeceksin? Zihniyet bu. Bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nin avaneleri bu ülkenin balını, kaymağını yemiştir. Halen daha da yemeye devam ediyor. Ama seksen yıldır bu ülkede açlık ve halkçılık demagojileri yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olduğunu özellikle gençler merak ediyorlarsa şu iki fotoğraftan Cumhuriyet Halk Partisi'ni görebilirsin. Bize gösterilen Cumhuriyet Halk Partisi bu. Aslında yaşadıkları Cumhuriyet Halk Partisi de Bu. Balın kaymağın içerisindeler. Hayatları konfor içerisinde, devamlı halkçılık edebiyatı yaparlar ve devamlı fakirlikten, çiftçiden, köylüden, tarımdan, şundan bundan bahsederler. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur. Ve buralardan tatil yapan adamlar, şimdi ben mesela Ali Öztunç, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kahramanmaraş milletvekili. Beyefendi her akşam yatmadan önce manda yoğurdu yiyor. Kestane balı, Medine hurması ve yulafı karıştırıp yiyormuş. Millet çocuğuna süt bulamıyor. bir lira tasarruf yapmak için halk ekmek kuyruklarında saatlerce bekliyor. Ama siz malı götürüyorsunuz. Hayat size güzel. Bunu kime söylüyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kahramanmaraş milletvekili Tayyip Erdoğan'a, değil mi? Tayyip Erdoğan hani yoğurt konusunda hani nasıl besleniyorsunuz? Sağlığınıza nasıl dikkat ediyorsunuz? İşte akşamları ben işte böyle kestane balı, manda yoğurdu onları falan tüketiyorum diyor. Manda yoğurdu bugün git Bolu'nda, ben mesela böyle senede birkaç kere Bolu'ya giderim. Her gittiğim zaman da taze olduğu için genelde az az alıyorum oradan. Ama ben Bolu'ya gittiğim zaman yukarıya amcamların, kuzenlerin yayla evi var. Oraya çıkıyoruz ve oradan gidip manda yoğurdu alıp yiyoruz. Bu ülkede manda yoğurdu yemek çok lüks bir şey değil ki. Veyahut da da bal konusunda Türkiye'de hemen hemen bu ülkenin yarısından fazlası memlekete gittiği zaman bir kilo, iki kilo alır o kestane balını, iki yüz lira, üç yüz lira, dört yüz liradır kilosu, alır onu. Niye? İlaçlık niyetine kullanır onu. Hani öyle kahvaltıda falan kimse yemiyor kestane balını. Ama kestane balı ulaşılamayacak bir şey değil bu ülkede. Benim yani rahmetli babam her sene normal emekli, çayı olan bir adam. İstanbul'da çocukları var. Her sene yazın bize böyle birer kilo, ikişer kilo alırdı, evde tutardı onu. Biz gittiğimiz zaman yazın hemen arabamızın arkasına koyardı. Alın bunu bak güzel kestane balı buldum. Çocuklar falan işte hasta olursa kışın mışın bunu böyle ilaç niyetine kullanın diye. Ama manda yoğurdu, kestane balı, Medine hurması. Bugün Medine hurması bizim Ramazan'da her daim soframızda olan bir şey. Mesela manda yoğurdu muhabbeti yapan, kestane balı muhabbeti yapan herhangi birinin Jack Daniels'la alakalı bir şey söylediğini duydunuz mu? Bir şişe viski ne kadar? Bir büyük rakı ne kadar? Onun mezeleri falan filan ne kadar? Onunla alakalı herhangi bir şey söyleyeni duydunuz mu? Yok. Buradan aklı sıra az önce dedim ya, devamlı bu duyarı kasıyorlar. Şimdi Ali Öztunç'a şunu sormak lazım buradan. Bak ben kendisini tanımıyorum. C H P'nin Kahramanmaraş milletvekili olduğunu gördüm. Şimdi bu adama sormak lazım. Ya arkadaş niye ayağa kalkıp isyan etmiyorsun? Niye demiyorsun ki Sayın Genel Başkanım üç yüz on altı bin lira bir gecede bir otele vereceğinize dört beş akşam orada kaldınız, bir buçuk iki milyon, onu bu sene bizim Kahramanmaraş'ta deprem oldu ve dünyanın dört bir tarafından insanlar buralara yardım gönderdi. Halen daha da göndermeye devam ediyor. Sen de bu sene tatile gitme, o tatilin parasını deprem bölgesine, bizim bölgeye gönder. Biz de siyaseten burada güçlenelim, bunun üzerinde de konuşalım der mi bu adam?
Demez. Bunlar konfor içerisinde yaşar. Milletin giydiğiyle, milletin yediğiyle, milletin eviyle oturur, goy goy yapar, muhabbet yaparlar. Bir tane daha var o yine deprem bölgesine yakın bir yerde Ali Mahir Başarır. Turist gibi yaşayan onlar, manda yoğurdu yiyen onlar, kestane balı yiyen onlar. Biz de pazarın döküntüsünü yiyoruz. Türkiye'nin gerçeği sarayın mutfağında değil, sokakta vatandaşın sofrasında. Bu demagoji. Ali Mahir Başarır'ı bir onu tanıyan etrafındaki insanlara bir sorun. Bir sorun nasıl bir hayat yaşıyor? Bu hayatın en konforlu alanlarını bunlar dolduruyorlar. Ama sana bana geldiği zaman halkçılık edebiyatı yapıyorlar. Fakir edebiyatı yapıyorlar. Siyasi goy goy yapıyorlar birilerinin hayatlarıyla alakalı durumlarını. İşte C H P niçin kazanamadı ve bundan sonra da niye kazanamayacak sorusunun cevabı işte bu. Hani diyorlar ya, ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Bunlar ne olduğu gibi görünüyor ne de göründüğü gibi oluyorlar. Bunlar bu ülkenin balını kaymağını yiyecekler. Bu ülkenin devamlı en lüks makamları bunlara tahsis edilecek. Babadan, büyük babadan, büyük dededen beri kamu kurumlarında, devlet dairelerinde, meclislerde, ötelerde, bakanlıklarda çalışacaklar. Oraları indirecekler ama sana bana gelince işte pazardan döküntü topluyoruz. O da manda yoğurdu yiyor. İşte orası saray. Öyle mi? Peki Ali Mahir Başarır'ın kalkıp da Kemal Kılıçdaroğlu'na ya Sayın Genel Başkan ne yapıyorsun? Arkadaş ayıptır ya. üç yüz on üç yüz yirmi milyar böyle sıkıntılı bir dönemde üç dört ay önce biz asrın felaketini yaşamışız. elli binin üzerinde insan hayatını kaybetmiş. Sanki çok çalıştın da sanki ortalığı böyle hallaç pamuğu gibi attın da bir de üstüne tatil yapıyorsun. Biz öyle yapardık. Mesela anama derdik ki işte ana bir, bir böyle birkaç gün arkadaşlarla beraber bir yaylaya çıkalım. Derdi ki tatil yapabilmek için önce önce çalış. Tatili bir hak et. Sen ne oldu? Mesela tatili nereden hak ettiniz siz? Çok mu çalıştınız? Gece gündüz koşturdunuz mu? Ülke için, millet için mi çalıştınız? Toplantıdan toplantıya mı koştunuz? Ne yaptınız? Ne yaptınız da bir tatil hakkı gördünüz kendinizde? Gecenin üçünde, üç buçuğunda toplantı yapan, sabahın köründe uçakla bir yere bir günün içerisinde üç dört tane ülkeyi gezen ve bu ülke için yedi yirmi dört çalışma yapan bakanlara, Cumhurbaşkanına söylenmedik laf bırakmıyorsunuz. Yok Cumhurbaşkanı seksen bin lira alıyormuş, yüz bin lira alıyormuş. Peki hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden sadece Zoom toplantısıyla katıldığı için danışmanlık parası olarak elli altmış bin dolar para alan Jeremy Rifkin'i kimse konuştu mu? Konuşamazsın. Konuşamazsın. Çünkü bu ülkede konuşmak, bu ülkede böyle fakir edebiyatı yapmak sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne tahsis edilmiştir. Öyle görürler kendilerini. Şu andaki kudurmaları da, şu andaki böyle çıldırmalarının sebebi de yıllardır kurmuş oldukları o saltanat yerle yeksan oluyor. Onun için kuduruyorlar, onun için çıldırıyorlar. Bütün sıkıntı, bütün şey burada. Ve şimdi Bu bölümleri, bu manzarayı göz önünde bulundurun. Aradan bir iki ay geçtikten sonra biz yine Kemal Kılıçdaroğlu'ndan güzelce ne muhabbetleri dinleyeceğiz. Patates, soğan, pazar, emekli maaşı, gece uykusuz yatağa giren çocuklar, efendime söyleyeyim mazot alamayan çiftçi, tarlasını ekemeyen adam. Bu muhabbetleri yakında duyarız onları. Öyledir bunlar, öyledir.